İstikamet, tören alanı, uygun adım, ileri, marş! Yavaş indir. Kalk!
Eminim ki unutulmaktan çok korkan babam şu anda mutludur. Hep söylediği şey, zaman zaman arayan oldukça, gelen oldukça, gazetede bir vesileyle adı geçince demek ki hala bizi hatırlayanlar var diyordu. En son Anadolu Üniversitesi'nden 80 kişilik bir öğrenci, öğretim üyesi, rektör, rektör yardımcıları şu anda göremiyorum. Şafak Hocam'ı aşağıda görmüştüm. Şafak Hocam'ın başkanlığında ziyarete geldiler. Rahmetli annem de sağdı. Çocuklar aşağıda pankartlar açtılar. Babamın gözleri 10 senedir görmüyordu. Ama anlattık. Yani o gün çocuklardan 2 kişi yukarı çıktı temsilen diye, diğer arkadaşlarım aşağıda dedi. Elinizi onlar adına öpüyorum dediler. Babam dedi ki beni de aşağı indirin. Yürüyemiyordu aslında ama koluna girdik, asansörle aşağıya bir sandalye koyduk. Oturdu ve gelen bütün öğrencilere, gelen hocalara, herkese aşağıda kapının önünde elini öptürdü. Ve o gün gerçekten son senelerin en mutlu günlerinden bir tanesiydi. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk eğitimine ömrünü adamış, bütün çalışma hayatı boyunca üniversite mensubu değerli kardeşimin anlattığı gibi sadece Anadolu Üniversitesi ile Marmara Üniversitesi değil, Türkiye'deki pek çok üniversitenin kuruluşuna öncülük etmiş, katkı sağlamış, hizmet etmiş ve gönülden hizmet etmiş. Oralarda ömrünü vermiş, elinin yettiği, yardımı dokunabilecek herkese yardım etti. İstanbul'daki iki törenden sonra buradaki bu törenden de onu anlıyorum. Herkese bir parmağı dokunduğu için, bu kadar iyilik yaptığı için umarım ki mekanı cennettir. Ben böyle bir babanın kızı olduğum için çocuklarım Ve damadım böyle bir dedenin torunları olduğu için ve küçük torunum Orhan çok üzüldü, çok ağladı, getiremedik. Böyle bir şeyi görmesi iyi miydi, kötü müydü bilmiyorum ama zaten çok perişan oldu. Böyle bir büyük dedeye sahip olduğu için hepimiz çok şanslı addediyoruz.
Hocamızı kaybettik. Bunun derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bir sistemi, bir üniversiteyi kurmak son derece zor ve o kadar da önemli. Ama Sedef hocamızın söylediği gibi öyle güzel temeller atmış ki Orhan hocamız bugün Anadolu Üniversitesi dimdik ayakta, Edirne'den Kars'a, New York'tan Dubai'ye her yerde mezunlarımız var. Bu sistemden yetişmiş, bu sistemde eğitim almış, bu sistemde büyümüş ve her seferinde her mezun verdikçe kendisine şükranlarımızı, minnettarlarımızı iletiyoruz. Onu rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Başta kıymetli ailesi olmak üzere hepimizin başı sağ olsun.
Bugün biz buradan sadece bir büyük hocayı değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamını, bir siyaset adamını, bir tarihi uğurluyoruz. Hoca sadece Anadolu Üniversitesi'ni kurmadı. Anadolu Üniversitesi'nin bünyesinden çıkan Osman Gazi Üniversitesi'nin de, Şeyh Edebali Üniversitesi'nin de, Kocatepe Üniversitesi'nin de, Dumlupınar Üniversitesi'nin de kurucusu sayılır. Çünkü burası bütün bu üniversitelerin, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin de nüvesi burasıdır, yuvası burasıdır.
Hocamıza haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi dergâh-ı izzetinden kabul eylesin. Birlikte dua edelim. Amin. Bitirmeye çalışan hocamızın kabirde sorulan tüm sorulara rahatlıkla, rahmetle, minnetle, şükranla yad etmek üzere burada toplanmış.
Yerinde say.
Biraz eğ, biraz eğ. Kaldırın biraz. Kaldırın. Diğer taraf.